Tatile, tatile <clears throat> İsmail'i götürüyorum.
Ne?
Ne? İsmail abi götürüyor.
Tamam bağırmayın be. Ne var, beğenemediniz mi? Aslan gibi adam işte.
Memnun çok iyi oldu da yalnız şimdi bu karaların dururken benden tatile gitmem biraz şey oluyor gibi geliyor bana.
Aman niye şey olsun İsmail? Aylardan beri evinde kalıyoruz. Yani sana da bu kadarcık kıyak yapmışız, çok mu ya?
Ee, siz delirdiniz mi be? İki tane koskocaman adam Antalya'nın sıcağında hiç aynı odada yatar mı?
Yoksa aranızda bilmediğimiz bir ilişki mi var?
Ay anam, bugünleri de mi görecektim? Aslan gibi memnun kaygısızım, memnun morgül oldu.
Aman saçmalamayın be. İki arkadaş tatile gidiyorlar işte. Ne varmış bunda?
Tatile İsmail'le ben değil, Zeynep'le İsmail gidiyor.
Ne? Ah! Ay yani Memnun senin için cimri falan derler ama maşallah altın gibi kalbim var yani.
Öylesi daha iyi oldu İsmail. Tatile karılarımdan hangisini götürürsem götüreyim, öbürleriyle aram bozulacak ya. Eh ne şiş yandı ne kebap, al bakalım.
Denizden hiç çıkmayacağım vallahi.
İsmail, ben otele telefon açtım. Bu tatil yirmi milyonluk tatilmiş.
Ee, oh, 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 oh.
Ya sana işte bedavadan yirmi milyonluk tatil veriyoruz.
Oh, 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 oh.
Eh sen de artık bir beş milyon sakal atarsın bize, değil mi?
Oh, ha?
Ha? <laughs> Atarsın, atarsın.
Ha?
Atarsın.
Konuştuğumuz gibi değil mi Banu?
Aa evet.
Hı, hadi bakayım. Hadi. Bakalım hostes Fenasi Bey'in sevgilisini karşısında görünce ne yapacak?
Aa, abi, Banu Fenasi'nin sevgilisi mi?
Hı. Yok bu oğlum, rol icabı lan.
Ha. Ee, e o zaman biz de rol icabı hostes yengenin sevgilisi olalım ha? <laughs>
Ulan hostesle ilgili bir laf daha ederseniz bundan sonra yedi nokta altı şiddetinde vururum. Aydemir Akbaş'ın rol arkadaşı olup onun sevgilisini oynarsınız. Deniyorlar.
Merhaba, iyi günler.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Siz hostes mi oluyorsunuz acaba?
Evet, hostes benim, ne oldu?
Bakın hostes hanım, Fenasi ile biz birbirimizi çılgınlar gibi seviyoruz. Ama siz aramıza bir kara kedi gibi girdiniz.
Nasıl yani? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ay anlamayacak ne var bunda ayol? Bana da bir kere anlattıklarını anladım. Ay yani şey demek istiyorum. Fenasi ile aramızdan çıkın. Başka birilerinin arasına girin. Aramızdan çıkmanız için kaç para isterseniz vermeye hazırım.
Demek Fenasi'yi bu kadar çok seviyorsunuz ha?
Evet. Fenasi de beni seviyor. Hostes olmasa belki şimdiye kadar evlenmiş. Üçüncü çocuğumuza hamile kalmış. Hatta aşeriyordum. Ay belki de canım kavun dondurması çekiyordu.
Efektif olarak mı?
<laughs>
Fenasi Bey! Yalanınız ortaya çıktığına göre şimdi sizi buraya kim yolladı artık itiraf edebilirsiniz herhalde.
Evet, suçüstü yakalandınız. Demek hostes hanımla benim aramı bozacaktınız ha? Ama yakalandınız, konuşun, sizi buraya kim gönderdi? Hadi cevap verin.
Ay, bu fenasıyla huyla ilgili en iğrenç gerçekleri tüm çıplaklığıyla öğrendin değil mi? Bunun ne kadar adi, aşağılık bir çapkın olduğunu. Hı?
Pis herif. İyice alçaldın gözümde artık.
Heh, bu basit ve ucuz numara tutmadı. Bizi efektif olarak kandıramadınız. <laughs>
Fakat hostes, yani bu bayan Fenasi'nin şeyi, değil mi Banu? Aman yani hanımefendi, hı?
İş yani.
İkiniz de defolun buradan.
Duydun değil mi Fenasi? Hostes hanım ikimizi birden kovuyor. Hadi yürü çıkalım.
Fenasi için söylemiyorum. Sen ve şu salak şey için söylüyorum. Çabuk defolun dükkanımdan.
Fakat hostes, bu bir komplo. Ben, ben bir skandala kurban gitmek üzereyim. Yani Saadettin Keksoy ile Fato arasında kaldım. Ayrıca ben bundan sonra böyle gitmem hostes. Bu bir komplo.
Komplocunun ve entrikacının kim olduğu ortaya çıktı. Çabuk defol dükkanımdan. Onu da almayı unutma.
Tamam be tamam. İstenmediğimiz yerde bir dakika bile durmayız. Hadi kız.
Evet hostes yenge, bütün gerçekleri öğrendin değil mi?
Alçak Fenasi'nin gerçek yüzünü gördün işte.
Hadi lan hadi. Yürüyün. Yürüyün gidelim.
Ama abi, Abi planımız hani Fenasi Banu yani...
Hadi lan.
Planınız suya düştü, suyu da inek içti.
Kızlar, yol için yemek hazırlamıştım, gördünüz mü?
Ay Zeynep, kahvaltıda bizim çocuklar yediler onu.
Bak, mahsustan bizim gözümüzün önünde hazırlıyor bavulu, kıskanalım diye.
Aman görmemişim, bir tatil olmuş. Tutmuş tatile çıkmış.
Bir de bize diyordu kendisi, niye bu kadar büyütüyorsunuz bu tatil işini diye.
Bak bak, bize hava atıyor kıskandırmak için.
Ama çok umurumuzdaydı bizim de tatil.
Ha, tatilde neymiş ki? Gideceksin orada deniz, kum, güneş, otelde yemekler, eğlence. Aman ne kadar sıkıcı. İyi ki tatile ben çıkmıyorum vallahi.
Memnun, bak biz yokken ev sana emanet. Gözünü seveyim, evin başına bir şey gelmesin.
Aman tertip, aa, aklına bile getirme yani. Sen, ben gözüm gibi bakarım.
Ya, Yaşa.
Senin evin benim evim.
İsmail'cim son bir kez kontrol ediyorum, sonra hazırız.
Tamam.
Duydunuz mu? Duydunuz mu? Hazırız diyor. Biz kıskançlığımızdan çatlayalım diye.
Zeynep, mayomu aldın mı?
Ha, aldım tabii, bak burada. Tamam.
Bak, aldım tabii, burada deyişlere bak. Bak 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 bize nispet yapıyor.
İsmail, eh, artık benim için de eğlenebilirsin ha.
Aha, eğleniriz tabii.
Aa, tatile gidiyorlar, bir de üstüne üstlük eğleneceklermiş.
Terbiyesiz işte bunlar, ne yapacaksın?
Tatile git sen, hem tatile git hem de tatilde eğlen. Kes.
Kes!
Zeynep, ya benim bir de şey deniz gözlüğüm olacaktı, onu da aldın mı?
Ha canım. Yok almadım canım.
Niye?
Çünkü camı çatlamış onun, alamadım.
Çat, çatlasın.
Bak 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 bize laf çakıştırıyor. Çatladı matladı diye.
Ha, sanki biz burada durduğumuz yerde onlara bakıp çatır çatır çatlıyoruz.
Şey, Zeynep, şey, şey, deniz yatağında alsaydın şişirirdik yatardık böyle.
Ha canım.
Ay gördünüz mü, şişirdik bunları demek istiyorlar.
Oh.
Bak İsmail, fotoğraf makinesini de aldım yanımıza bak.
Ha. Ay çok iyi.
Ha, bu kadar nispet yetmedi, dönüşte de fotoğraflarını gösterip nispet yapacaklar.
Ee.
Aman çok umurumuzda bir sanki.
İsmail, evlilik cüzdanımızı aldın mı yanına?
Ha.
Bak oralarda başımıza bir iş gelmesin.
Zeynep deli misin? Evlilik cüzdanı almadan yola çıkılır mı? Tabii aldım, merak etme.
Görüyor musun, bizim evlilik cüzdanımız yok ya, göya bize laf atıyor.
Aman pek de dertli, evli olup da ne olacağız?
Peki İsmail, otobüs biletimiz yanında mı?
Ha. Olmaz olur mu tabii yavrum, bak aldım onları da.
Bakayım hadi.
Hem üstelik senin yerini hanım yanında aldım, tamam rahat gidesin diye.
İsmail ne diyorsun sen? Ben senin yanında oturmayacak mıyım?
Bir, ay, ay işte aman canım, yola çıkacağız ya, heyecanlandım, şaşırdım.
Ay bak gördün mü, heyecanlandık diyor, biz çatlayalım
<laughs>
E ne demek istiyor?
diye.
Yani siz heyecanlanmıyorsunuz demek istiyor.
Tamam İsmail, her şey hazır.
Ay şu şimdi hazırız, her şey hazır demesine bak.
Gel gel gel.
Sanki biz görmüyoruz hazır olduklarını.
Bizi salak zannediyor galiba ha?
İsmail, peki cüzdanını aldın mı yanına, para var mı?
He. Almaz olur mu? Aldım ama yani pek fazla bir para kalmadı yanımda.
Olsun İsmail'cim, orada para falan almayacaksın. Harcamayacaksın, her şey bedava.
Ha, sanki kendi paralarıyla gidiyorlar tatile. Eğer Memnun sizi göndermeseydi zor çıkardınız, zor.
Vallahi ben böyle şey görmedim. Param olmasa değil tatile çıkmak, sokağa bile çıkmam kendi param olmazsa.
Utanmaz bunlar, utanmaz.
Zeynep, aman elektriğe suya baktı mı açık kalmasın, dikkat edelim ona.
Ha canım. Aman İsmail, evi boş bırakmıyoruz ki, bak kaygısızlar var.
Ha.
Aman İsmail, ev boş bırakmıyoruz ki, bak kaygısızlar var. Hani onlar tatile gidiyor, biz kalıyoruz ya, onun için ya.
Aman biz de sanki üzüntümüzden kafamızı duvarlara çakıyoruz.
Yo ama ben bu kadar terbiyesizliğe dayanamayacağım.
Ha.
İsmailciğim, ya bu evi kaygısızlara bırakarak doğru bir şey yaptığımıza inanıyor musun? Yani döndüğümüz zaman biz bu evi bulabilecek miyiz?
Ya merak etme Zeynep, biz buradayken de zaten kaygısızlar evin altını üstüne getiriyorlar. E, daha fazla bir şey yapamazlar ki. <laughs> Hadi neyse sen bunları kendine dert etme de tatilin tadını çıkarmaya başla hadi bakayım. <laughs>
Öyle ya, aylardan sonra ilk defa kaygısızlar olmadan bir hafta geçireceğiz İsmail.
Ya. <laughs> eh, hadi artık biz yola revan olalım. Eh, Memnun, bu tatil için tekrar teşekkür ediyorum sana.
Aman İsmail kafanı yorma. Sen de ileride bana bir kıyak yaparsın, ödeşiriz, tamam mı?
Hadi Allah'a ısmarladık çocuklar, görüşürüz.
Hadi Allah'a ısmarladık çocuklar. Hadi.
Güle güle. Sabriyeciğim bir hafta sonra görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi güle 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 güle.
İki lafın arasında da bir hafta bir hafta.
Bunlar gerçekten kalacaklar mı böyle tatilleri zor? Aa, güle güle Zeynep, iyi yolculuklar, iyi tatiller.
Allah'a ısmarladık Kafiye. Keşke hep beraber gidebilseydik ama ne yapalım işte, kısmet.
Bak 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 sahtekarlığa bak.
Ah Zeynep, seni çok özleyeceğiz.
Ay ben de sizi çok özleyeceğim. Ay ne olur kendinize iyi bakın, tamam mı? Hadi Allah'a ısmarladık, bir hafta sonra görüşürüz. Hadi.
Güle güle, güle güle.
Yenge, bu İsmail'e dikkat et. Orada üstsüz karılara falan bakmasın. <laughs> Sonra daha bak, bak otelden havlu, mendil falan çalmayı unutma ha.
Hadi deli misin? <laughs> Hadi, hadi,
Hadi güle güle.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi, hadi.
Güle güle.
Güle güle.
Hadi, hadi, hadi.
Oo, vakit gelmiş geçiyor bile. Memnun Firavun Antalya'ya gitmek için asfalta çıkmıştır bile. Şimdi bugün yol gider, e, dört beş günde Antalya'da kalır. Bir günde dönüş tam bir hafta eder. Uh, bir haftada ben o dükkanda raf bile bırakmam vallahi. <laughs> Acaba dükkanda hangi karısını bıraktı ya? Aman boş ver, hangisini bırakırsa bıraksın. Hepsi birbirinden salak. Bana bile kalmaz evelallah, onlar iflas ettirirler Memnun'u. <laughs> Ee, Memnun Firavun'un Antalya'ya gittiğine göre ben niye duruyorum ki? Hemen gidip onun müşterilerini araklayayım. <laughs>
Allah! Boğazım nabu bira kutusu gibi sıkılıyor. Nefes alamıyorum lan!
Abi kim sıkıyor senin boğazını? Söyle o hangi fanisi üç eşit parçaya bölelim. Biri benim olsun, biri senin, biri de Kürşat'ın ha?
Kim sıkıyor lan Kültigin abimizin boğazını? Kültigin abimizin boğazını sıkıyor demek bizim boğazımızı sıkıyor demek lan!
Kesin ulan! Civcivli böcekleri. Boğazımda hostesin hıçkırıkları düğümlendi. Nefes alamıyorum lan!
Hostes mi? Ama hostes burada yok ki Kültigin abi. Yani uzaktan kumandayla mı sıkıyor senin boğazını he?
Kes ulan! Ulan siz hiç aşık olmadınız mı lan? Siz hiç ölümüne sevmediniz mi lan? Siz karşılıksız sevmediniz mi lan? Siz hiç terk edilmenin acısını yaşamadınız mı lan?
Ben yaşadım abi. Beni ailem küçükken birkaç defa cami avlusuna bırakmış.
Seni en iyi ben anlıyorum Kültigin abi. Bir keresinde Gülhane Parkı'nda çok güzel gözleri olan bir...
Aferin lan Alper. Demek sen de bir zamanlar deli gibi sevdin ha.
Tabii abi. Sen beni kalpsiz mi sandın? Ne diyordum? Gülhane Parkı'nda çok güzel gözleri olan bir deveyle bakışmıştık. Gece yarısı bekçiler beni parktan zorla götürürken zavallı deve arkamdan hala hüzünlü hüzünlü bakıyordu. Allah'ım! Unutamıyorum lan o bakışları. Aynı hostes yengenin gözleriydi.
Kürşat!
Çabuk şu salağı çiftele! Deve seni sülalendir lan! Ulan! Ulan! Hindistan'daki ineklerden bile daha kutsal saydığım aşkıma deve benzetmesi yapan eşşoğlu eşek! Çiftele lan! Daha huysuz çiftele lan. Hadi küçük. Bira getirin lan!
Bira da hakikaten hamallıkmış ha. Buyur.
Çocuklar, bu naçiz beden bu acıyı daha fazla taşıyamaz.
Abi yapma.
Yapma ne olur
Bak ölümden bahsetme abi.
Bahsederim ulan. Hostessiz bir hayat silaha tutukluk yapmış bir delikanlıya benzer. Silaha tutukluk yapmış adamı yaşatırlar mı lan? Hı?
Yaşatmazlar abi.
Söyleyin lan! Yaşatırlar mı?
Yaşatmazlar.
Alper saçmalıyorsun gene gerizekalı. Sen bunu dinleme abi. Yaşatmazlar abim. Yaşatmazlar.
Ya. Bu hikayenin sonu ölümle biter çocuklar.
Hı?
Ölmem mi beni taşlara vurun.
Lanet adam yüzünden sinir hastası oldum ben. Allah, Allah. Adamı buradan def etmek için o kadar plan yapıyoruz. Gene geliyor karşımıza çıkıyor. Allah'ım ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım da bu adamı karşıma çıkarıyorsun? He. E, tamam canım. Ama o zaman gençtim. Herkes hata yapabilir. Şimdi tövbekar oldum. Ben evime geçeyim. Ben sana ne yapacağımı göstereceğim Kültigin. Ben sana gününü göstereceğim.
Ne yaparsınız?
Ne yapacağımı göreceksin orada. Aa, Suzan Hanım hoş geldiniz. Size ne verebilirim efendim?
Vallahi istediğinizi verin ama ben alışveriş yapmaya gelmedim. Size biraz birikmiş borcum vardı, onu ödemeye geldim.
Aman efendim ne acelesi var Suzan Hanım. Gerçi biraz borcunuz fazlaydı ama e, sonra ödersiniz.
Yok yok, gelmişken ödeyeyim ben.
Eh, madem ısrar ediyorsunuz bir borç defterine bakalım. Aa, aa, hepsi, he, he, hepsi gitmiş.
Ne oldu? Bulamıyor musunuz Gaffur Bey?
Hepsi gitmiş. Artık hiç kimseden bir şey alamayacağım. Görüyor musunuz? Bütün bunlar o Memnun Firavun'un yüzünden başıma geliyor Suzan Hanım.
O zaman ben gideyim, sonra gelir öderim borcumu.
Yo, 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 ne, ne borcunu ödeyeceksiniz Suzan Hanım? Borcunuz borcunuz yok ki. Hiç kimsenin borcu yok. Baksanıza defter bomboş.
Ay herkesin borcunu sildiniz mi yani? Ay ne kadar iyi bir insansınız Gaffur Bey.
Aha. Hayır silmedim Suzan Hanım, yanlış anladınız. Hepsi gitmiş diyorum yani. Ben üzüntüden ne yaptığımı biliyor muyum Suzan Hanım?
Ay ben bunu şimdi çıkıp herkese anlatmam lazım. Sizin gibi bakkal bulunmaz vallahi.
Tek, e, Suzan Hanım görüyor musunuz? Bunlar o İsmail yüzünden başıma geldi. Bu Memnun o İsmail başıma defet.
Suzan Hanım, İsmail dedim aklıma geldi. Ne olur giderken bir İsmail'e uğrasanız da söyleseniz bana bir gelsin.
Söyleyemem çünkü o karısıyla beraber tatile çıktı.
Tatile mi çıktı?
Evet. Bir yerden bir iki kişilik tatil mi ne kazanmışlar. Zeynep'le beraber bu sabah yola çıktılar.
Demek öyle ha.
Hı.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun Suzan Hanım. Vay iblis İsmail vay. Ben burada alın terimle rızkımı kazanmaya çalışayım. Sen benim paramla tatile git ha. Şimdi görürsün sen gününü. Yok öyle şey. Yok öyle şey. Yok öyle şey İsmail Efendi. Ha, hadi düş be. Ha. Alo. Altın Balık Oteli mi? Ha. Ha, ben Hacı Gaffur. E, Hacı Gaffur, Hacı Gaffur. Ha, şimdi beni iyi dinleyin. Hani size bir iki kişilik oda ayırmıştım bir haftalık. Ha. Şimdi o rezervasyonu iptal ediyorum. Hani bir karı koca geleceklerdi ya. Onlar gelirse sakın almayın. Paralarını filan ödemiyorum. Hayır ben ödemiyorum. Alırsanız karışmam bak. Tamam mı? İptal iptal. Tamam. Teşekkür ederim. He. Görürsün sen gününü İsmail Efendi. Daha bu bir şey değil. Buraya geldiğin zaman sana gününü göstereceğim.
Ah ulan ah hostes ah! Yaktın ulan beni.
Abi, a- abi yeter artık.
Seviyorum ulan! Seviyorum ulan!
Yeter artık abi, kendini harap ettin.
Doğru söylüyor Kültigin abi. Sen biraz dinlen istersen ha. Ben kafama vururum ha. Ne olur. Ha? Ah ulan hostes yenge. Ah ulan hostes. Yaktın ulan. Yaktın beni be.
Sen benimle kafamı buluyorsun lan, he?
Ah, ne haddimiz abi. Acını paylaşıyorum abi, acını.
Acımı biraz daha yakından paylaş o zaman.
Aa, vurma abi. Vallahi acı çok fazlaymış. Vazgeçtim, tamam paylaşmayacağım. Oo.
A- abi, abi hostes geliyor.
Hostes değil lan! Yenge. Hostes yenge. Yengeniz sizin lan o!
Niye ama Kültigin abi? O fenasının sevgilisi artık. Biz niye ona yenge diyoruz ha?
Ha. İ- İzin ver ikisinin yüzüne de kezzap atıp geleyim abi.
Siz karışmayın.
Fenasi Bey ne kadar esprisiniz siz yani.
İyi de ben bir şey söylemedim ki hostes hanım.
Yine de ben size çok gülüyorum hem de her zaman.
Biraz konuşabilir miyiz hostes?
Konuşamayız.
Ama çok acı çekiyorum hostes.
Doğru söylüyor yenge. Vallahi çok acı çekiyor. İstersen kafana vuralım da gör.
Sizden ve kabalığınızdan bıktım artık. Kaba güçten başka bir şeye çalışmaz mı kafanız sizin? Hı?
Bak hostes. Bizi gene yanlış anladın.
Zaten nedense ben seni ve adamlarını her zaman yanlış anlıyorum. Nasıl oluyorsa gidelim Fenasi Bey. Pul koleksiyonunu bir an önce görmek istiyorum.
Buyurun efendim.
Uzun zamandır sizin kadar hoş bir insanla çıkmıyordum.
Abi, Fenasi hostes yengeye pul koleksiyonunu gösterecek. Şimdi bu gider önce damga pullarını gösterir, arkadan da posta pullarını.
Evet reis, onlar da bitince şehir ve hayvanlarla ilgili koleksiyonunu gösterir.
Dayanamıyorum artık lan. Yeter ulan, dayanamıyorum. Çok acı çekiyorum lan. Kalbim, kalbim kapana sıkışmış bir kurt gibi uluyor. Bu acıyı sadece ölüm dindirir. Sadece ölüm.
Abi.
Ah! Kim attı lan bu topu kafama?
Ben attım baba ama yanlışlıkla oldu valla.
Ulan!
Ne olur ama baba, ileride bir futbolcu olursam Hakan gibi menajerliğimi sana veririm. Benim milyarlarımla da sen ilgilenirsin artık.
Söz mü lan?
Söz tabii baba, e, menajerliğimi İsmail amcama verecek halim yok.
Ulan hele ona bir ben. Vallahi billahi size yıldız futbolcu falan demem. Eşek sudan gelinceye kadar döver, tamam. Gel, nerede o top? Ha, ha, vur oğlum, vur. Ayağını korkak alıştırma, vur lan! Vur, hızlı vur. Ha.
Ay bence yemeği en büyüğümüz yapsın.
Hay en büyüğü kadar kafana taş düşe mi? Kız benim beş senedir yemek yaptığım var mı? En son sen yaptıydın, sen hatırlarsın. Kalk yapıver.
Bana bakın, yarım saate kadar yemeği hazırlamazsanız yukarıya çıkar yemeği Suzan Hanım'da yerim ha.
Hep Zeynep'in düşüncesizliği işte. İnsan evini böyle başıboş bırakıp gider mi? En azından birkaç haftalık yemek yap da öyle git be kadın.
Hadi onu yapamıyorsun. Bari evi çekip çevirecek bir kadın tut.
Ha.
Ama arkada kalanları düşünen kim? Tatil deyince aklı bir karış uçtu gitti.
Kızlar, hadi kalkın mutfağa gidelim de Memnun bizi bir şey yapıyor sansın bari. Geç geç geç.
Oğlum çalışıyor musun? Topla. Hızlı vur ha, hızlı vur. Ayağını korkak alıştırma, vur.
Ay acaba Zeynep'in ruhunu çağırsak da gelip şöyle dört beş kap yemek yapsa, sonra salıversek olmaz mı?
Bence senin ruhunu çağıralım. Böyle ruhsuz ruhsuz dolanmaz, sinirime tokanıyor.
Kızlar, bence biri Suzan ablaya çıkıp gizlice yemek yaptırsın.
Aman şimdi yukarıya kadar kim çıkacak?
Keşke Antalya'nın denizleri kurusa da Zeynep bir an önce dönse.
Ha! Yemeği hazırlamanız için yirmi dakikanız kaldı ha, ona göre.
Elimizi çabuk tutmamız lazım kızlar. Memnun Suzan ablanın yemeklerini tadarsa bizim tencerelerin yanına bile uğramaz vallahi.
Bana bak önce yağ mı yumurta mı konuluyordu kız?
Aa, bir dakika bir dakika. Kapat. Benim aklıma bir fikir geldi.
Ha, ağzına layık yımaklar yaptık memnunum. Zeynep'in yaptığı yımaklardan daha fazla zehirlenmeni gönlümüz razı gelmedi.
İyi, iyi, tamam anladım.
Ulan, ulan benim dükkanda sattığım günü geçmiş barbunyo konserveleri değil mi be? Yemek diye bunu mu yaptınız ulan bana? Demek beni zehirleyip dükkanıma konacaktınız ha?
Vallahi billahi öyle bir niyetimiz yoktu Memnunum. Ama yemek yapmayı unuttuğumuz için senin dükkandaki konservelerden açalım dedik. Ama bak açarken ne hale geldi.
Ya bak bak.
İntihar edecekmiş bu stupidler. Bir açıklama yapmadılar. Ama eğer öyle bir şey yapacak olurlarsa korkarım Haliç'i daha da kirletecekler. Kimse yaklaşmasın yoksa fena olur. Eğer yaklaşacak olursanız bu ikisi kendisini aşağı atacak Allah'ım.
Ya ya reis ya, hayat çok güzel abi, atlamayalım ne olur.
Kes lan.
Abi kıyma bize, daha çok genciz. Hem bak babam duyarsa çok kızar ya.
Tamam, tamam sakin olun. Kimse size yaklaşmayacak. Tamam. Tamam.
Çok oldun başlayalım. Önemli yerlerini kaçırmadın inşallah. Yok kaçırmadım.
Herkes duysun. Bu bir aşk intiharıdır. Arkadaşlarım sevdiğim kızın beni terk etmesine çok içerleyip artık yaşamak istemiyorlar.
Rica etsem bu gazeteye bir poz verir misiniz acaba?
Ya, ya ben can derdim ne benim ne diyor ya.
Perde arkasında karanlık güçlerin olduğu doğru mu?
Evet doğru. Hatta zifiri karanlık güçler var bu intiharların perde arkasında.
Evet sevgili izleyiciler, bu gençler intihar edecekler mi? İntihardan sonra hayat var mı? İntihar etmek hortlakları ve cinleri kızdırıyor mu? Bu soruların yanıtını reklamlardan hemen sonra canlı veya cansız olarak izleyeceğiz. Sakın bizden ayrılmayın.
Abicim ben korkmaya başladım abi.
Abi be, bir zilli karı için bizim gibi iki fidana kıyma ne olur abi.
Konuşursan çok kişinin başı yanar mı acaba?
Sus lan!
Ha ulan ha! Ulan ben yanmışım be! Millet iyi dinleyin. Bakın son kez söylüyorum. Eğer hostes hemen buraya gelmezse bu iki arkadaşım intihar edecek.
Eyvah!
Son kez söylüyorum.
Hostes mi, hostes de kim?
Eyvah! Hostes! Hostesi getirin buraya! Quickly! Quickly hostesi getirin!
Peki ama gelir mi? Ya gelmezse ne olacak?
Oh my God!
Gelsin! Hostes! Hostes buraya gel!